Şimdi.
Bugün burada Ulu Önderimiz, Ebedi Genel Başkanımız, kurtarıcımız ve kurucumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü şehrimizdeki manevi huzurunda anmak için bir araya geldik. Gazi'nin 19 Mayıs 1919'da elde avuçta hiçbir şey yokken 7 düvele karşı Bandırma vapuruyla Samsun'a çıktığı günkü aynı azim ve kararlılığıyla buradayız. Onun huzurundayız. Değerli dostlar, bugün burada 20. yüzyıla damgasını vurmuş, ezilen tüm uluslara esin kaynağı olan çağının üzerindeki en büyük devrimciyi hep birlikte selamlıyoruz. Gazi Mustafa Kemal demek fikir demektir. Akıl ve bilim demektir. Kısacası her şeyden önce Gazi yarın olmak, bu memleket ve tüm mazlumlar için aydınlanma meşalesini taşımak demektir. Ey büyük Atatürk, Trablusgarp'ta, Conk Bayırı'nda, Anafartalar'da, Kafkasya'da, Sina ve Filistin'de, İnönü Savaşları'nda, Kütahya Eskişehir Muharebelerinde, Sakarya Meydan Muharebesi'nde, Büyük Taarruz'da bu milleti anka kuşu misali küllerinden yeniden ateşlendirdiğin için, bu yüce vatanı, bu kutsal toprakları düşman çizmesi altından kurtardığın için, saltanat sahiplerinin kullarım diye seslendiği bu halka efendiler diye seslendiğin için, her şeyden önce bu topraklarda yaşayanlara sırf insan olmasından dolayı değer verdiğin için sana minnettarız. Elbette ki sana minnettar kalmak yetmez. Sana ve senin fikirlerine layık olmak için her yerde, her koşulda çok çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü biliyoruz ki sana layık olmak, senin hedeflerine ulaşmak kolay değildir. İşte o yüzden her gün daha fazla çabalıyoruz, çabalamaya da devam edeceğiz. Ebedi Genel Başkanım Yüce Atatürk, aramızdan sadece bedenen ayrılışının 86. yıl dönümünde seni minnetle anıyoruz. İzindeki bu yolda durmadan yürümeye devam edeceğiz. Senin ve fikirlerin doğrultusunda ölmek var, dönmek yok.